Nerede oğlum bu?
Ya bırak kanka böyle iyi ya.
Bir dur lan bir dur. Bir arkaya baksana şunu.
Taktın ama ha. Yavaş lan. Ha sonunda.
Ver şunu bakayım.
Önüne bak ben yaparım.
Ver.
Ya önüne bak. O neydi lan?
Allah kahretsin.
Basket lan basket, kimsecikler yok.
Oğlum ya yaşıyorsa? Bak burada mobese falan da vardır ha.
Allah kahretsin, önüne bak dedim sana.
İyi misin?
Oğlum ölmüş lan bu.
Allah! Ne olmuş lan bunun yüzüne?
Oğlum bir iş var bunda, yürü gidelim topukla yürü.
Dur oğlum dur. Kaçarsak polis anamızı...
Ne diyeceğiz? Gelin bizi tutuklayın mı diyeceğiz? Saçmalama.
Oğlum sen görmedin mi? Önümüze fırlamadı mı?
Oğlum leş gibi sarhoşsun. Oylum oylum oyarlar seni.
Sağ ol.
Afiyet olsun başkomiserim.
Eve gidersin sanıyordum.
Yok başkomiserim, ne evi ya? Nöbetteyiz ya.
O zaman ne işin vardı sahilde?
Yani kusura bakmayın, ben size haber verecektim ama işte ne bileyim, saat geç oldu, fark edemedim.
Bak Selim. Biliyorum hepimiz zor günler geçiriyoruz ama kendini toparlaman lazım.
Biliyorum. Yani ben de istiyorum toparlamayı kendimi ama işte olmuyor. Yani ondan başka bir şey düşünemiyorum. Yani buradan gitmesi için neler vermezdim. Ama şimdi ne bileyim işte. Yani bir özür bile dileyemedim yaptıklarım için.
Merkez 45-25. Merkez 45-25.
45-25 dinlemede.
Taksim Tarlabaşı'nda şüpheli ölüm ihbarı.
Daha detaylı adres tarifi verir misiniz?
Taksim Tarlabaşı Caddesi Biricik Sokak girişi.
Anlaşıldı merkez. Olay yerine geçiyoruz.
Ne haber var?
Sağ olun başkomiserim. Emine çok uysal. 29 yaşındaymış. Ailesine ulaşmaya çalışıyoruz başkomiserim.
Trafik kazası mı?
Evet başkomiserim. Ama olayda bir gariplik var. Kadının yüzü kazadan önce yanmış. Trafikten arkadaşlar olayı fark edince belki kadını önceden öldürüp yola atmışlardır diye bize bildirmişler.
İhbarı kim yapmış?
Aracı kullanan şoför iki kişilermiş. Alkol muayenelerini yaptık. İkisi de limiti aşmış.
Bunlar mı?
Ayrı araçlarda bekletiyoruz başkomiserim.
Selim sen şunlarla konuş bakalım. Belki bir şey görmüşlerdir. İfadelerini aldıktan sonra merkeze yollasın.
Sen mi kullanıyordun arabayı?
Ertan Taşdöğen, 23 yaşında, arabanın şoförü.
Cevap versene lan. Ulan hadi içtin. Bir de araba mı kullanıyorsun ha? Bunun taksisi yok mu birader? Taksi diye bir şey var. Atla taksiye git paşa paşa evine. Utanmadan bir de araba kullanıyorsun.
Komiserim. Komiserim birden fırladı kendisi yola. Komiserim gerçekten kendisi fırladı.
Ne, nasıl bir anda yola çıktı? Sen çarptığında yaşıyor muydu?
Yemin ederim bilmiyorum. Biz böyle yolda giderken bir anda önümüze fırladı. Yani gerçekten görmedik.
Ulan doğru düzgün anlat şunu. Ne yapıyordu kadın? Yolda yürüyor muydu? Yanında biri mi vardı? Yatıyor muydu yerde? Nasıldı?
Bilmiyorum komiserim, bir anda çıktı yola.
Tamam Yaşar. Alın götürün şunu. Muayenesini yaptırın. Sonra da merkeze götürün, ifadesini alın.
Koray Dinar, 24 yaşında, şoförün arkadaşı.
Yemin ederim komiserim, birdenbire önümüze çıktı. Ne olduğunu bile anlayamadık.
Tamam lan orasını anladık. Papağan gibi aynı şeyi tekrarlayıp durma. O anlat nasıl oldu, nasıl çıktı?
Oğlum hiç mi önünüze de mi bakmıyordunuz lan siz? He?
Yok komiserim vallahi birdenbire atladı önümüze. Anlamadık ne olduğunu bile.
Of ne şuursuz adamlarsınız lan siz. Bana bak, yoksa kızın suratına kezzabı siz mi atıp öldürdünüz ha?
Yok komiserim, neye çarptığımızı anlamak için indiğimizde gördük kadının suratında.
İyi tamam. Hadi alın sokun şunu arabaya.
Tamam. Al bakalım.
Tahmin ettiğimiz gibi başkomiserim. Kadının yüzüne kezzap atmışlar.
Nerede buldun bunu?
Şu ilerideki sokakta.
Yok ya, bunlardan bir şey çıkacağı yok. Şuursuz ikisi de. Hiç zaten. Ne yaptıkları belli değil. Bunlar bile yapmış olabilir yani.
Kezzap şişesini şu ilerideki sokakta bulmuşlar.
O zaman başka biri yapmış olabilir.
Bana öyle geliyor ki bilindik esnaf hikayesi bu.
Seks işçileri mi yani?
Görünen o. Bir sor bakalım bizim çocuklar görgü tanığı bulabilmişler mi? Ahlak masasıyla da bağlantıya geçelim.
Tamam.
Murat, mobeseleri falan atlamayın ha, tamam mı? Gizli kamera falan varsa onlara da bakın.
Baş üstüne.
Yok komiserim, kimse bir şey görmemiş.
Ya nasıl kimse bir şey görmemiş ya? Kimse bir şey anlatmıyor desene şuna. Hop birader delikanlı. Bak bakayım 2 dakika, gel sen şöyle gel. Gel delikanlı bir. Ne oldu burada, bir kaza olmuş. Bak arabayla çarpmışlar kadına. Gördün mü bir şey?
Benim söylediğim kimse bilmez değil mi abi?
Korkma koçum ya. Bilmez, merak etme sen. Anlat.
Ya yerde yatan abla var ya.
Ha?
Genelde bizim buralarda takılır. İsmini cismini fazla bilmem. Sadece göz aşinalığı var biraz.
Kazayı gördün yani.
Ya aslında gördüm sayılmaz. Sonra koşup hemen polise haber verecektim. Araba durunca geri döndüm. O sırada siz geldiniz zaten komiserim.
Adamı görsen bir daha teşhis edebilir misin? Tanıyabilir misin?
Uzaktı bayağı mesafe. O yüzden yüzünü pek görmedim.
Tamam. Tam bu delikanlının da yazılı ifadesini alın.
Ne oldu, bir şey bulabildin mi?
Ya bir şey var gibi, genç bir çocuk. Yolun karşısından görmüş olayı. Araba kıza çarpmadan önce adamın biri kezzap atıp kaçmış. Kız da can acısıyla atmış kendini yola. Başkomiserim.
Bazen gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum.
Yüze, vücuda asit fırlatma, Kamboçya, Afganistan, Hindistan, Bangladeş, Pakistan ve Türkiye gibi kimi ülkelerde genellikle erkeklerin kadınlara uyguladığı bir cezalandırma yöntemi. Bangladeş'te cezası idamdır. Eylem sadece Orta Doğu ve Asya özgü değil. Güzel sunucu Katie Piper örneğindeki gibi Londra'nın orta yerinde bile gerçekleşebilir. Kezzap saldırısına uğrayan bir kadının yapması gereken ilk şey bol bol soğuk suyla yıkanmaktır.